Fotoğraf ve videoda en önemli unsurlardan bir tanesi ışık. Biz de bu videoda cep telefonu, tablet veya bilgisayarlarda kullanabileceğiniz ufak ama bi-color led ışığı inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve Ulanzi'nin C L on beşine yakından bakalım. Ulanzi C L on beşi görüntülü konuşmalarınızda, canlı yayınlarda, selfie çekerken veya yakın plan çekimlerde dolgu ışığı olarak kullanabilirsiniz. otuz dolara satılan C L on beş minik beyaz bir kutuyla geliyor. Ulanzi'nin logosu, ürünün görseli ve modeli paylaşılmış. C L on beş küp ışık. Yan tarafta üç yüz altmış derece dönebildiği, bilgisayar ve cam yüzeylere yapışabildiği ve vlog çekimlerinizde kullanabileceğiniz paylaşılmış. Kutudan kullanım kılavuzu, bir metre uzunluğunda bir tarafı tip C, diğer tarafı tip A kablo ve Ulanzi C on beş küp ışık çıkıyor. Manyetik difüzörle gelen ışık gri renkte ve tamamen plastikten üretilmiş. Arkasında beş tane plastik vantuz bulunuyor. Altında bir bölü dört standart bağlantı yuvası var. C L on beş tip C portu üzerinden bir saatte şarj oluyor. iki bin miliamperlik bataryası iki saat kullanım sunuyor. Bataryanın durumunu da ledlerden kontrol edebilirsiniz. C L on beş altı nokta dört santim genişlik, altı nokta dokuz santim uzunluk ve iki nokta sekiz santim kalınlığa sahip. Difüzörle kalınlığı üç nokta dokuz santime çıkıyor ve yüz yirmi altı gram geliyor. Işığın üzerinde ortada açma kapama tuşu, sağda ve solda ise iki tane dimer tekerlek bulunuyor. Soldaki dimerle ışığın parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Tekerleklerde kademe bulunmuyor. Işığı yüzde ondan yüzde yüze istediğiniz seviyede tutabiliyorsunuz. Sağdaki dimerle de iki bin yedi yüz ila sekiz bin beş yüz Kelvin arasında dilediğiniz renk sıcaklığını da tercih edebilirsiniz. C L on beşte otuz iki sarı, otuz iki beyaz toplamda altmış dört tane led var. doksan beş C R I değere sahip. Doğal ışığa yakın ve gerçekçi renkler sunuyor. Şimdi gelin kullanım senaryolarına bakalım. Işığın vantuzunun olduğu bölüm üç yüz altmış derece dönebiliyor. Dilediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Hatta gövdenin arkasında bir alan bırakılmış. Vantuzu gizleyebiliyorsunuz. Güzel düşünülmüş. Mobil cihazlarla başlayalım. C L on beşi telefonumuzda iki farklı şekilde kullanabiliriz.
Telefonumuzun arka kamerasını kullanacaksak ışığı bu şekilde sabitliyoruz. Veya vantuzu açıp ışığı bu şekilde konumlandırabiliriz. Görüntülü görüşmeler, selfie'lerde daha kaliteli sonuçlar elde edebiliriz. Işığı yumuşatmak için manyetik difüzörü de kullanabilirsiniz. Tabletler için de aynı durum geçerli. Hangi kamerayı kullanacaksak ışığı o yöne doğru takabiliriz. C L on beşi ayrıca laptoplarınızda, tripodla çekimlerinizde, hatta cold shoe adaptörünüz varsa kameralarınızda da kullanabilirsiniz. Bataryası bitti derdi de yok. Dilerseniz ışığı tip C kabloyla bir powerbank veya U S B üzerinden de besleyebilirsiniz. Bir hatırlatma. Vantuzu bir yere sabitleyip kullanacaksanız arada sırada kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü ışık kullandıkça ısınıyor ve iki üç saat geçtikten sonra da vantuz gevşiyor ve düşme riski oluşuyor. Sonuç olarak bir Kickstarter projesi olarak hayata geçirilen ulanzi C L on beş hafif, kompakt ve güçlü bir led ışık. Bicolor, difüzörle geliyor ve şarj olurken kullanılabiliyor. Vantuzu ve bir bölü dört bağlantı yuvası sayesinde farklı şekilde birçok cihaza takabiliyorsunuz. Peki C L on beşi siz nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.